Sultan Babam severdi. O bizdendir. Sözü çok önemli bizim için. Adnan hocamız seksen beşli yıllardan bahsediyor. O zaman okuyordu. Fındık
Güzel sanatlar, evet.
Saatleri okuyordu ee, ve sosyete hocası diye tanınıyordu. Mimarlık okulunda okuyor. Gazetelerde çok aleyhinde yazılar var. Medyada. O zaman Bulvar falan gazeteleri vardı. Tercümanın şeyleri. Çok uğraşırdı. Biz tabii Adnan Hoca'yı bilmiyoruz. Ama biz Sultan Babam'ın bakkal dükkanına geldiğimizde bize ilk verdiği kitap neydi? Harun Yahya'nın kitabıydı.
Maşallah.
Biz çok tabii tarikat şeyler okuyoruz, fıkıh kitapları okuyoruz, tasavvuf kitapları okuyoruz. Dedik ki onları bırak bakalım. Bunu okuyacağız.
Maşallah.
Yahudilik ve Masonluk, Harun Yahya. Şöyle cetvel pergel var ya, üzerinde ilk baskı.
Maşallah. İnşallah.
Yahudilik ve Masonluk kitabını ver, bunu okuyacaksın. Onun raflarımızda var, her gelene veriyorum. Onu okuduktan sonra bizim hakikaten bakışımız değişti. Nasıl o bakışınızı, hayatınızı değiştirecek ifadesi var ya, aynen öyle. Şahsımda bunu yaşadım. O kitabı okuduktan sonra benim İslam'a bakışım, topluma bakışım değişti.
Maşallah.
Sonra medyada da Adnan Hoca ile ilgili böyle yazılar var. Ama burada da Harun Yahya'nın kitabını bize okutturuyor. Sultanım, biz de o bir iki yıl içerisinde Harun Yahya kitabı yazarının Adnan Oktar olduğu fısıltılarını duyuyoruz etrafta. Yani net değil ama böyle bir şey duyuyoruz. E, bu nasıl olacak? O medyada tanıtılan kişiyle bu kitabı yazan o aslan mücahit yani nasıl çakışacak? Bunu en iyi sultanıma sorarak öğrenebildim. O verdi kitabı. Sultanım da mücahit. Öyle herkesin yanında her şeyi söylemiyor. Dedim ki Sultan Baba, Adnan Harun Yahya Adnan Oktar'mış. Öyle diyorlar. O kitabı verdiği için. Adnan Hoca nasıl birisidir diye kendisine sordum. seksen yedi yıl.
Maşallah.
Şöyle döndü, tek kelime. Bizdendir evladım.
Maşallah. Maşallah.
Bizdendir evladım. Bitti.
Maşallah.
Şimdi bizdendir dediği zaman ilk aldım. Gönlüme bir sevgi, bir muhabbet, istediği kadar medya ne derse desin. O muhabbet gönlüme orada girdi. iki bin yedi yılında gazetenin, Milli Gazete'nin köşesinde kendisi yazı yazmaya başladı. Harun Yahya, Adnan Oktar. Kendi kendini deşifre etti. O Zaman bize düşen görevde bütün kardeşlerimize bunu anlatmak. Nasıl olsa artık açıklanmıştır. Biz hocamızı çok seviyoruz. Neden? Çünkü sultanımız bize sevdiriyor. Bütün talebelerinin de onu sevmesini arzu ediyoruz. Kimsenin dediğine bakmayalım. Allah'ın dini yayılsın için geceyi gündüze katmış aslanlar aslanı mücahit birisidir Adnan Oktar hocamız. Biz de kendisine inşallah sultanımızdan sonra kendisine olan muhabbetimiz daha da artar. Çünkü her şeyden daha açık ortaya çıkıyor, neticelerini alıyoruz, görüyoruz, hizmetlerinin neticesi görülüyor. Gün geçtikçe İslam Birliği'nin ayak sesleri gümbür gümbür geliyor. Elhamdülillah. İnşallah biz de bu konuda hizmet edenlerden oluruz. Sultanım da bizim bu halimizden hoşnut olacak inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Amin.